Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kart açılımı. Talha bir tane Brawl Stars aldı arkadaşlar. otuz dört, otuz beş, otuz altı seriden. Hadi o zaman başlıyorum.
İlk ben.
Talha Brawl Stars'dan başlıyor. Uy, Dynamike Leon.
Dynamite Leo.
Aa, bende iki tane oldu. İki. Bernardo Sil Bernardo Silva ile Valverde. Valverde iki tane oldu bizde.
Dur ben açayım şansına peri.
Ben dur bende neler çıktı dur.
Aa, aa, onu sen
E, e. Arkadaşlar bunda böyle şöyle baktım. Cortea'yla Kevin De Bruyne var kesin.
Kesin Lewandowski.
Arda Güler geldi. Ve şöyle bir karakter geldi. İki tane oldu bizde.
Bana Brawl Stars'tan kesin.
Evet. Bildim. Demiştim arkadaşlar.
Kevin De Bruyne.
Kevin De Bruyne ile Cortea'ya gel.
Ortaya. Görüşürüz.